Hoş geldiniz. Bugün biz like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
<laughs> Oyun zamanı şimdi.
Oyun zamanı değil.
Oynamayacak mısın?
Oynayacağım.
Oyuncaklar burada. Kız! Yaramaz. Mümüklü. Ablanın kitabını ne yaptın? Öyle yapma kardeşine. Hangisi senin İkra?
Yapma öyle kızım.
Kavga etmeyin. Kimler var?
Anne bak telefon.
Evet, bozuk. Bozulmuş telefon. Ne oldu?
Bozuldu mu? Bakayım anne.
Geç oraya. Karşıya yerine geç.
Ben telefonu ne yapacağım?
Telefon bende.
Anne ya.
Hadi yerine geç şimdi. Onu bırak.
Anne ben yap. Ben yapacaktım.
Canım benim, ben yapamıyorum güzelim. Hadi geç.
Işık açalım bence. Bunu inceleyelim.
Al sen onu incele hadi. Sen onu incele. Telefonum benim.
Anne. Telefonumu vermem istiyorum. Anne bak, elini bunu.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Arkadaşlar buraya Misiniz? Hani ben buraya takacağım arkadaşlarıma.
Merhabalar. Sen arka, sen kendi telefonunu oraya takarsın.
Anne.
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Var.
Sen de elinle yakala.
Turuncu var.
Evet, Zümra hangi renk balık yakalasın?
Turuncu, turuncu mu diyorlar? Ha?
Bakayım. Efendim Sevimcim.
Anne.
Zümra, ah İkra mavi balık ısırdı İkra'yı. Teşekkürler, sağ olun. Teşekkürler.
Ne?
Memnun olduk Melek. Bu Zümra, bu da İkra.
Aa!
Hangi renk ısırdı seni? Hangi renk ısırdı?
Turuncu.
Turuncu mu ısırdı?
Isırıyor.
Hangi renk bal- balık yakalasın?
Turuncu balık. Aa, iki parmağımı da ısırdı.
Melek ve Sevim. Hadi söyleyin.
Anne bak. Ben sevindim. Ben, ben sevindim.
Mel memnun ol.
Bu da melek.
<laughs> Sevim ve Sevim ve Melek sizi izleyenler.
Anne, anne.
Evet, mavi balık mı ısırdı?
Beni ısırdı.
Seni yine mi turuncu ısırdı?
Evet.
Hmm. Selam, hoş geldiniz. Evet, söyleyin bakalım Zümra'yı ya da İkra'yı hangi balık, hangi renk balık ısırsın? Mavi var, sarı var, turuncu ve kırmızı var.
Oo!
Ne ısırdı yine?
Yine turuncusunu. Anne, anne, anne ısırıyor.
He, hoş geldiniz. Hoş geldin Dilek.
Abi.
Biri Zümra, biri İkra.
Isırdı açıyor. Anne, anne, anne.
Balık oyununu mu? Ebebekten.
Benim telefonu orada yapın ya. Bu son bunlara.
Çok güzel, çok eğleniyorlar.
Anne bunlar değil mi?
Alabilirsiniz. Al. İkra, sarı balık ısırsın seni hadi. Hadi sarı balık ısırsın seni. Aha, ısırdı, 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 ısırdı.
Isırdı mı sarı balık? Aferin sana. Ee, peki Zümra'ya hangi renk balık ısırsın? Öyle yapma. Geri tak bunları hadi bakalım.
Ya hayır.
Hadi geri tak. Zümra sana küsmüş Melek ablan.
Ne?
Neden?
Sana mı kızmış?
Hı hı.
Böyle mi?
Küsmüş mü? Böyle olmuş. Neden ki acaba? Sarı mı ısırdı seni de? Tut, tutamadın mı? Tut bakalım hadi. Hoppa, mavi tuttun. Ah. Hoppa, hoppa, hoppa. Evet, bakayım.
Bak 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 bak.
Turuncu mu ısırdı? İkra. Açılıyor hemen İkra ya, tutamıyorsun.
Tuttum.
Aferin sana. Senin adın ne? Adını söyle.
Zümra.
Zümra. Senin adın ne? Ufaklık. Senin adın ne? Adın ne senin? Kapattın mı? Teşekkürler. Kedi evinde.
Şimdi.
Hmm, teşekkür ederiz.
Atalım. Ay, yeni kırıldı.
Kırıldı mı? Bakayım ben takayım onu.
Aa!
İkra ve Zümra isimleri Damlanur.
Evet, dede.
Isırdı mı? Kırmızı mı ısırdı şimdi seni İkra? Evet.
Acıyor.
Mavi, mavi balık mı ısırdı? Balık kalmadı.
Hmm, bir tane balıklar kaldı değil mi?
Teşekkür. Memnun olduk Ayla, Aliya.
Dede bak.
Arkadaşlar yayını beğenirseniz daha çok kişi izleyebilir. Abone değilseniz de abone olursanız çok mutlu oluruz. Aa, sarı ısırdı. Sarı, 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 sarı. Balık kalmadı ya. Bütün balıklar ısırdı sizi. Teşekkürler. İyi akşamlar. Üç buçuk yaşında Zümra, bir buçuk yaşında da İkra.
Bitti.
Ya.
Bitti. Balıklar bitti. Şimdi yerine yere, geri yerleştir. Hepsini.
Senin için kalsın.
Teşekkürler, çok sağ ol Me- Melekçim.
Hem dönsün anne hem biz koyalım.
Tamam, hem dönsün hem koy. Melek, Melek ablana görüşürüz de.
Görüşürüz Melek abla.
Seni öpüyoruz de.
Öp, öpüyoruz seni Melek abla.
Sen de öpücük at. Sen de öpücük at İkra. Ha, sen de at. <laughs> İkra biraz hasta. Burnu aktı.
Biz, biz biraz hastayız.
O da sizi çok... Dur. Evet. Az dur. Dur sileyim annem. Hı. Sarımsak yediniz mi?
Yedik ama arkadaşımcığım,
Çok teşekkür ederim Aliye. Çok sağ ol canım.
Alyacığım. Biz çok hastayız Alyacığım.
Biz de seni sevdik Melek.
Bugün yine ge yeni geleceğiz.
Yine gel.
Siz de yine gelin bize.
<clears throat> Söyle bakalım, siz hasta olduğunuz için sarımsak yediniz mi?
Ee, yedik.
Sarımsağı anne neyle karıştırıyor?
Hmm, balla karıştırıyor.
Hmm, Melek ablan yine gelecekmiş izlemeye. Kız İkra.
Evine mi gitme zamanı geldi?
Ya o sana göre, he he, o sana göre değil ama. Onunla oynarsan kafana vurur öyle.
Üç tane balığımız kaldı.
Bakayım. Hmm. Kırmızı mı ısırdı seni şimdi de?
E, ilk var.
Isırsın tamam, o onun oyunuydu ya, unuttun mu?
İki tane balığımız kaldı.
Ablan senin için her şeyi, hepsini yerleştirdi. Bozma hadi. Güzel güzel oynayın. Gitmedin mi Melek? Ayrılamadın. <laughs> Kavga etmeden. Hangisi ısırdı? Hangisi ısırdı? Kırmızı mı? Turuncu mu ısırdı seni yine? <laughs> Her zaman bekleriz. Mavi mi ısırdı seni?
Benim turuncu ısırdı.
Turuncu değildi ki o, mavi değil miydi?
Bu da kır, mavi.
Hmm.
Kırmızı.
Ha, anladığım kadarıyla ancak gelebildin.
Yeşil.
Evet, kırmızı mı ısırdı kızım? Evet.
Mavi.
O mavi değil kız.
Dokuz. Mavi.
Hmm, anladım.
Kırmızı.
Anladım Melekçim.
Mavi. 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 Mavi.
Bir sürü balık var değil mi burada? Bir sürü. Aa!
Teşekkürler. Sağ ol Melekciğim. Hadi bir daha yerleştir bakalım. İkra sen de ablaya yardım et.
Bakalım.
Sana mı Aliye? Parmak kız.
Benim.
Balıkları yüzdürüyor musunuz?
Anne, içine su koysana.
Olmaz.
Lütfen.
Hayır.
Ama düşsünler ya.
Kı- kış aylarında sulu oyunlar.
Düşsünler. Lütfen düşsünler.
Hayır, kış aylarında olmaz.
Olur. Hadi dökebilelim kızımı. Hadi su dökelim. Hadi su dökelim içine kızım de.
Da Damla, bir herhangi bir tane videoma short videosuna yorum yap. Sonra oradan abone olacağım söz.
Anne.
Evet. Damla'ya dedim.
Neye?
Tamam, bir tane videoma yorum yap. Oradan bulurum ben seni, abone olurum.
Hayır. Alma, alma.
Neden almasın ama o onun oyunuydu, unuttun mu? Burada bir tane sarı balık kalmış. İkra gel. Evet evet. Kız. Acıdı mı? Tamam, yanlışlıkla oldu. Gel yanıma.
Anne suyu, buraya su koysana.
Hayır. Dedim ya koyabilirim ama koymam çünkü kışın sula, sularla oyna.
Koyabilirsin.
O onun da oyuncağı Zümra, paylaş paylaşıyoruz ama paylaşıyoruz. Ne demek hayır? Olmaz öyle. İkra gel bakalım, koy balığını buraya.
Alma. Alma.
Hayır, o onun oyuncağı.
Benim.
Götür orada bak, kırmızı balığın parçalanmış. Getir onu bana. <laughs> Hmm, bunlar hep kavga ediyorlar.
Anne.
Melek hep sürekli kavga ediyorlar. Hani bu balığın diğer parçası nerede?
Anne şey. Bunun içine su koysana.
Hayır dedim ya Zümra.
Koyabilirim kızım. Hadi su koyalım onun içine de.
Hayır olmaz.
Olur.
Hayır, ıslatıyorsun her yeri.
Olur. Anne. Islatmıyorum.
Evet kızım. Ne oldu?
Islatmıyorum.
Hah.
Islatmıyorum.
Hayır hayır, suyla oyun olmaz. Şu.
Olur.
Bu balığın diğer parçası nerede? Bak bakalım kutuda var mı?
Anne. Şey. Su koyalım.
Balıklar yüzsün. He.
Nasıl anlamadım.
Bunun içine su koyalım mı?
Hayır dedim ya. Senin suluğun orada İkra. Sen kendi suluğunu al.
Almazsın. Git git git.
Ben otuz dört yaşındayım.
Anne.
Bu balığın diğer parçasına bakar mısın, o kutunun içinde mi? Oyuncak kutusunun içinde mi? Alma balıklarını.
Nerede?
Düşürdün mü? Ne? Öyle mi? Evli misin? Kapatalım mı? Bunda balık kalmadı artık.
Hayır. Hayır, kokama. Kokama. Hayır.
O onun oyuncağıydı Zümracığım. Paylaşmıyorsan beraber sen sen onunla balıklarını paylaşmıyorsan tamam.
Gel. Ben de gel.
Kavga etmeyin.
Ya diyelim.
Bir şey Zümra, buraya bakar mısın? Gel İkra. O onun oyuncağıydı ama. Bir dakika. <laughs> Kızım telefonu tutamıyorum. Bir dakika, kırarsın telefonumu. Öyle mi?
Tut şu telefonuma.
Allah bağışlasın.
Tut şu telefonuma.
Ee, onu bir saniye Civil'den aldım.
Tut.
Bir saniye.
Tut telefonu.
Ben gideyim şuradaki ayıcıklarla oynayayım.
Oynama. Yasak. Oynama. Gelme.
Hmm, tamam o zaman ben de mutfak malzemeleriyle oynarım.
Hayır. Hayır. Oynama.
Tamam, çekilebilir misin önümden?
Sen
Allah bağışlasın.
ya söyleme onu. Sen sepet. Ben sepeti alacağım.
Hı.
Sen de bana bunları satıyormuşsun.
Bunları mı satıyorum? Ama yazar kasam yok mu ki benim? Burada değil. Hmm.
Telefonun yazalkası olsun.
Odandan yazar kasaya getirebilirsin.
Sen getirebilirsin.
Ben tabii ki de getirebilirim ama seninle oynuyorum ben şu anda. O yüzden öyle söylenmez.
Benimle pislik oynuyorsun. Benimle çok pislik oynuyorsun.
Öyle söylenmez.
Sen çok pislik oynuyorsun.
<chuckles>
Çok.
Ben çok güzel oynuyorum.
Sen çok pis oldun.
Seninle her zaman çok güzel oynuyorum.
Sen benimle her zaman çok güzel oluyorsun değil mi anne?
Amin inşallah hepimizinkini.
İnşallah değil mi?
Evet.
İnşallah.
Yemekten önce ne deniyor? He Zümra?
Bismillahirrahmanirrahim.
Yemek bitince ne deniyor? Yemek bitince bitince.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Kız yemek bitince.
Hayır, Bismillahirrahmanirrahim. Yemek bitince. Yemek bitmeyince elhamdülillah.
Aferin sana. Özel bilgilerimizi paylaşmıyoruz Melekciğim.
Pislik paylaşmıyoruz.
Evet anneciğim, ne yaptın? Kutuya mı girdin sen?
Yemekten önce Bismillah, sonrası bittikçe elhamdülillah.
<chuckles> Aferin. Evet, çok doğru. Doğru bildiniz.
Yemekten önce Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Sonrası yemek bitince elhamdülillah.
Ben teşekkür ederim.
Hanımcığım. Bu senin e, satma satma saçsın.
Ben bunları satacak mıyım sana?
Ay. Ay, bunu istiyorum ben bunu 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 bunu.
Tamam, düzelteyim de. Hangisini, hangisini, hangisini?
Bunu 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 bunu.
Şu an, şu an dükkanım çok dağınık abla. Şu an satış yok. Düzeltiyorum tabaklarımı, çanaklarımı, satacaklarımı.
Ben şu şunu alacağım.
Hangini alacaksın? Satış, satış yok ablacığım, satış yok. Satmıyorum şu anda.
Alıyorum.
Yok dedim abla. Bu abla da laftan anlamıyor ya.
Bunları istiyorum lütfen. Lütfen.
Aleyküm selam. Siz de ona selam söyleyin.
Bunu
Öpüyoruz onu. Bunları mı? Hop.
bunları istiyorum.
Onları mı istiyorsun? Bakayım. Hadi yazar kasamı.
Ay yok.
Yazar kasamı getir, satayım onları sana.
Anne yok. Ne yaptım?
E, z- küçücük sepete sığmadılar.
Pis.
Evet.
Ne yaptın sen?
Ah. Hoş geldin Mercan.
Hoş geldin pislik.
Allah yardım olsun, yardımcın olsun Aliya.
Allah'ım pislik olsun Aliye.
Hmm. Öyle söylen, <chuckles> öyle söylenmez Zümra.
Allah'ım pisliğin olsun pislik.
Dedim ne dedim? Allah'ın pislik olsun.
Hoş geldin Arzu. Aleykümselam.
Allah'ın pislik olsun pislik.
Öyle söylenmez.
Allah'ın pislik olsun pislik.
<laughs>
Allah'ın pislik olsun pislik.
Ne?
Allah'ın pislik olsun.
Ne pislik olsun?
Allah'ın pislik pislik olsun. Bunu istiyorum lütfen.
Dıt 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 dıt. On para. On para hanımefendi.
Bunu da, bunu da, bunu da. Dıt yap.
Zümra'nın <laughs> Züm dıt.
Dıt, dıt yap.
Zümra'nın yanağını bu küçük hanımefendi tırnakladı. Yanağı yetmemiş gibi Zümra bak bakalım gözünü de tırnakladı. Ama dün gece annesi tırnaklarını sonunda kesti.
Mehmet.
Kız bir yerini sakatlayacaksın İkra.
Bunu da istiyorum. Bunu da istiyorum lütfen.
Parasını ödediniz mi hanımefendi? Zümra'nın parasını ödediniz mi?
Ödemedik.
Çabuk öde.
Ödemedim.
Seni hırsız diye polise şikayet ederim o zaman.
Tamam tamam.
<laughs>
Hırsız var burada diye çağıracağım ben. Hırsız var burada hanımefendi de.
Telefonuna bakıyor.
Hırsız var burada efendi de.
Hırsız, hırsız var burada. İmdat, hırsız var burada.
Alo, burada hırsız var. Bunu kaçırıp götürür.
Hı.
Ben söyledim.
Hırsızlık nasıl bir şey Zümra biliyor musun?
Pis bir şey.
Ee, na- nasıl hırsız olunuyor?
Annem anne.
Bir dakika, bir dakika.
Ee, beyaz hırsızları giyiniyoruz.
Yani hı- ne yapınca hırsız olunuyor?
Ben satıcı olacağım.
Hı.
Ben satıcı olacağım. Bu da sat, satıcı her zaman sende yok. Şimdi neyin kapağı yok anne?
Ee, tencerenin. Nerede o tencere? Bak o tencerenin kapağını yanlış kapatmışsın. Pembeydi ya onun kapağı. Hı hı.
Ha, tamam. Bu kimin kapağı? Ha, bak, bak anne.
Yok ya, herkesin daha çok var. Benim kızlarımın az oyuncağı var. Evet, o onun kapağı. Çok doğru. Mercan seni sustururum bak.
Ama bu ne ne ne?
Evet benim.
Anne sen şimdi git. Bu benim satıcım.
Nereye gideyim?
Git git. Anne sen kal.
Sen... Anne bu ne ne?
Evet annem benim.
Anne. Hadi kalk.
Hayır veremem. Niye kalkayım?
Kalk hadi.
Neden kalkayım ama?
Kalk. Kalk hadi.
Yer mi değiştirelim?
Evet.
Tamam.
Ben satıcıyım.
Hadi sen satıcı ol. Ben alıcı mı oluyorum?
Evet. Sen gelmiş. Dur. Bak.
Gel İkra, sepetimizi dolduralım. Ne alsak acaba?
Ee, dur. Dur.
Armut, armut.
Anne al şunu.
Gel, geliyor işte kızım. Tamam sakin ol, geliyor zaten. Zümracığım geliyor zaten.
Pis ne yapıyorsun?
Tabii.
Çıktım.
Zümra.
Şimdi çık.
Zümra.
Ne?
Şey. Ne oldu ya?
Kafasını buldu anne.
Aman duydun mu sana? Git balıkları diz buraya hadi. Balıkları diz buraya hadi.
Ben sen
Evet. Şey armut var mı? Benim kızım armutu çok seviyor da armut alabilir miyim bir kilo?
yok.
Yok mu armut? E buradaki ne?
No.
Bu armut değil mi?
Durun. Bu, bu da almış.
Armut koyayım sepetime.
Brokoli var.
Brokoli çok severim ben. Karnabahar var mı?
Karnım ağrıyor. Ee, pizza var isterseniz.
He. Pizza çocuklarım çok sever. Ver. Muz da çok sever.
Var.
Mısır istemiyorum.
E, tamam. Mısır koyarsam iyi olur.
Çekerim tabii Aliye. Evet.
Mısırlı da
Mısır istemiyorum ben. Muz istedim. Mısır, mısır sevmiyoruz biz. Al. Al al. Havuç var mı havuç? Kız istemiyorum. Ne biçim satıcı bu?
havuç var. Var havuç. Havuç var. Ee, isterseniz sosis var.
Evet.
Sos.
Bakayım. Ha, salam şey. Tamam o da olur.
Sosis. Ya ben, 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 ben.
Bir dakika bir dakika. O, o benim kızım. O benim kızım. O benim kızım. Bir dakika Zümra.
Benim kızım olsun ya. Sen,
Ama sen satıcısın.
sen ol.
Satıcı sensin ama.
Sen ol. Bunları ben şimdi geri koyuyorum. Ya ilk
O ikroşundu ama. Sen kendine başka bir sepet bul.
ama dur dur dur.
Gel tamam gel. Biz, bu, biz buna koyalım gel. Ne oldu ya?
Sen satıcı olmuş.
Çana vermiyor mu kızım gel. Number mı istiyorsun?
Havucum nerede? Havucum.
Havucun nerede?
Doğru. Doğru nerede?
Peki.
Güzel falan.
Arkadaşlar biz yayını kapatıyoruz. Bu akşamlık bu kadar yeterli. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Kendinize çok iyi bakın. İyi akşamlar.
Ben şimdi sen şimdi ben bunları alıyorum ki.
Ee, vallahi Ali bilmiyorum yani. Modelin ismini bilmiyorum. Doğu Taş'tan almıştım ve önermiyorum da. İyi akşamlar herkese. E, olursan sevinirim.
Sana kızım.